Evet, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün Honda Motosiklet Günleri 2025 yılının etkinliği için buradayız. Motorumuz Forza 750. Evet, ben bir ADV 350 kullanıcısıyım. Yol boyunca hem Forza 750'nin sürüşünü test edeceğim hem de sizlere ADV 350 ile kıyaslamalar yapacağım. Şu anda ilk kıyaslamam ağırlığı tabii ki bir Evet, 50 kilo daha fazla.
El freni biliyoruz değil mi?
Onu da hissedebiliyorsunuz bindiğinizde.
Şunu biraz açayım mı?
Çok iyi olur. Ekran aynı. Gidon da çok benzer. Sadece burada hız sabitleyicinin arttırma ve eksiltme tuşları var. Bu tarafta el frenimiz var. Marşımız burada. Vitesi de buradan atıyoruz. Hız sabitleyicimiz de bu sene geldi. 2025 modellerde bu anlamda çok güzel oldu. Evet. Başlangıç yapmalarını bekliyoruz şu anda. Umarım güzel bir sürüş olur.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Daha önceden bir tecrübemiz var mıydı?
Forza 750 vardı bende.
Forza 750.
250.
Tamam.
Evet. 2 gün sonra da XADV kullanacağım. Onların da değerlendirmesini ve karşılaştırmasını sizlere yapmaya çalışacağım. Birazdan başlayacağız. Herkesin motorlarının başına geçmesini bekliyoruz. Biraz geciktiler.
CB boş, evet.
Evet.
650 için miydi? Hoş geldiniz.
Forza 750'de biliyorsunuz bu sene elektrikli cam geldi. İlk başta cam inik, hızlanmaya başladığında otomatik olarak yükseliyor. Sonra istersek menüden onu alçaltıp yükseltebiliyoruz. Bu da çok güzel olmuş. Burada soketi var.
Evet.
Ama
Evet. İlk kez DCT şanzıman kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Koltuk açısından baktığımda koltuğun rahatlığı sanki ADV 350'ninki daha rahat gibi geldi ama onu sürüş sonrasında değerlendirme yapacağım sizlere. Ama altınızda 750'lik bir makine olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Hornet 500 boş var mı arkadaşlar? Hornet 500.
Ağırlık size bunu hissettirebiliyor.
Bir tane boşta. Bir tanesi boş.
El fren bilgisi verildi.
Evet.
Şöyle ben motoru göstereyim size. E-Clutch sisteminde olduğundan kaynaklı herhangi bir şekilde debriyaj kullanmayacağız. Motosikleti çalıştırdık. Debriyaja basmadan vitesimizi 1'e attık ve hafif hafif gaz vererek motosikletimizi kaldıracağız.
Kaskınız, eldivenleriniz.
E-Clutch devre dışı kalıyor. 3 saniye sonra tekrardan devreye giriyor. Motosiklet küçültür zaten E-Clutch olduğundan dolayı bir mantığı yok.
Evet, lütfen motorları binelim.
İstediğin devirde istediğin şekilde vites atabilirsiniz. Zaten güvenli bir sürüş olduğundan dolayı takip ediyorsunuz.
Kontakları kapatalım.
Sadece E-Clutch'ta gaz verirken gaz tepkimesine dikkat edin. Herhangi bir problem yaşamıyoruz şu an.
Motorları stop edelim.
Bu joystick de çok güzel olmuş.
Eğitmenlerimizle beraber çıkacaksınız bu tura. Önde, arkada ve sizin içerisinizde eğitmenlerimiz olacak.
Kapatmak için döndürmeniz yeterli. Çalıştırmak için ise sadece basmanız yeterli oluyor.
Tanju Dönmez. Tanju Dönmez.
Haydi bakalım.
Lütfen güvenlik için sürüş esnasında birbirimizi sollamıyoruz, geçiş yapmıyoruz. Çıktığımız sırayla gelmemiz gerekiyor. Takip mesafesini koruyoruz. Motosikletler hakkında bilgi almak isteyen, E-Clutch'ta bilmediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, arkadaşlarımız yardımcı olsunlar. Bakar mısınız?
Zaten şu an E-Clutch sistemi olduğundan kaynaklı debriyaj boşta.
Fermuar düzeninde gidiyoruz lütfen.
Vites 1'e takacağız. Gaz vererek motosikleti kaldıracağız.
Arka arkaya değil, çapraz bir şekilde.
Debriyaj kullanmıyoruz E-Clutch'ta. Debriyajda herhangi bir işlem yok. Motosikleti çalıştırdık. Vites 1'e taktık. Gaz vererek motoru kaldırıyoruz. Zaten bunların işlemi bunu kullanmayacağız. Bu normal.
Olur da yolda sürüş esnasında bir sorun yaşarsanız dörtleri yakın sağa çekin.
Başlamamız bayağı
Eğitmenlerimiz gelip size yardımcı olacaklar, bilginiz olsun. Kendiniz çözmeye çalışmayın.
saat 1 randevusu ama 1:15 oldu. Hala başlayamadılar.
Hazır mıyız? Kasklarımızın vizörlerini kapatalım, motorları çalıştıralım lütfen.
Evet, başlıyoruz. İlk gaz fena.
Biz hazırız, çıkış yapabilirsiniz.
Evet, hadi bakalım, bismillah, başlayalım.
Sağ sinyal yanıyor.
Evet.
Siz eğitmenden sonra gidiyorsunuz. Ondan sonra devam edelim.
Ayağımı koyması bile farklı. Haydi bismillah, gidiyoruz. Ayağımı koyduğum yer neden bu kadar dar? Rahatsız etti beni. Aynalarım çok güzel. Aynalarım güzel. Evet. Şu anda hissettiğim şey, ayaklarım çok rahatsız. Ayakkabım 45 numara. Ayak koyduğum yerde şu an çok rahat etmedi. Belki de ADV 350 ile fazla kıyaslıyorum. Ama güzel bir motor. Evet, güzel bir yoldan gidiyoruz. Evet. Hissiyatım şu an için gayet güzel. Güzel de yatıyor.
Güzel. Hemen dördüncü vitese attı. Hızım 50, 55. Titreşim çok az. Çok az. Rüzgar alıyorum, evet. Rüzgar alıyorum. Rüzgar alıyorum şu anda. Kaskımı kapattım. Üstünü de kapattım. Bakalım ne kadar rahatsızlığım gidecek mi? ADV 350'imde benim uzun tur camı var. Onunla şu anda aynı rüzgar alıyor. Evet. Honda'nın bu gidonların hepsini aynı yapması çok güzel olmuş. En azından bindiğinde bu anlamda zorluk yaşamıyorsunuz. ADV 350'de bindiğimde ayağım ileri geri rahat rahat hareket ettirebiliyordum. Ama şu anda <laughs> ayağım normal bir motordaki gibi sabitlendi. Biraz gazlayalım bakalım. Çok gazlamamıza izin vermiyorlar ama hızlanması güzel. Aynaların konumu çok güzel yalnız. Aynaların konumu çok güzel. Camın genişliği çok güzel. Evet. Keyifli. Keyifli. Şu an gerçekten keyif alıyorum, evet. Bununla uzun yol çok güzel yapılır. Biliyorsunuz yakıtları bunun çok az. Fabrika verisi 3.7, 3.8 civarında. Evet, gazlayabileceğimiz alan. Güzel. Öyle bir hantallık hissetmedim şu anda. Çok güzel. Süspansiyonlar da çok iyi. Bize çok yakın gitmeyin dediler ama arkadaşlar çok fazla yakın yakın birbirlerini takip ediyorlar.
Evet. Normal şartlarda araç kullanırken, kendi motorumu kullanırken bu kadar yakından takip etmem. Çünkü riskli, hiç gerek yok. Ama konvoyla gittiğinizde tabii ki bu risk her zaman var. Önümde de XADV var. Bakalım pazar günü de onu sürüşünü yapacağım. Forza 750 ile ADV 750'nin kıyaslamasını sizlerle birlikte yapmış olacağım. Sollamamıza izin vermiyorlar. Hiçbir şekilde. Keyifli. Güzel gidiyoruz şu an. 5. vites. Sinyalimizi verdik. Güzel solladık. Tabii kamyon da var. Risk almak istemiyorum çok fazla. Çok fazla risk almak istemiyorum. Kamyon bize kızdı ama. Sanırım yediremedi bu kadar motorun onu geçmesini. Evet, hızlanıyoruz bakalım. Frenlemesi güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu an 6. viteste 85'te güzel güzel gidiyoruz. Ama mesela ADV 350 ile giderken gaz verdiğimde ben bu egzozudan kaynaklı büyük ihtimal pata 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 sesi çok almıyorum. O da beni şu an mesela tedirgin etti çok biraz. Tabii ki güçlü motorun hali başka.
Dönüş yoluna geçtik. Güzel. Hızlanmamız güzel. Frenlemesi de çok güzel. Frenleme de çok güzel. Freni çok güzel. Freni gayet yeterli, hoşuma gitti. Ben ADV 350'nin de freni çok beğeniyorum. Ama bundan önce Yamaha X-Max 250 kullanmıştım. Berbattı freni. Ve ondan dolayı motoru 45 kilometrede sattım. Motor ilk başta bana güven vermedi. Honda bana bu güveni fazlasıyla veriyor. Onun için bir numaralı tercihim Honda. Geldik. Bitti. Hızlıca kıyaslarsak koltuk ADV 350 ile aynı. Ayaklarım çok rahatsızdı. Evet, ADV 350'den kat ve kat güçlü bir motor. Fakat param olursa alır mıyım? <laughs> Evet, tabii ki alırım ama şu an ADV 350 beni bu anlamda fiyat performans açısından gayet güzel tatmin ediyor. Onun için ADV 350'ye devam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, evet. Ama yavaş hissiyat.